Olamaz. Benim kardeşim bu adam yüzünden öldü.
Lütfen beni bir süre arama.
Ben ilişkimin arkasındayım. Senden asla vazgeçmem.
İşte bu kadar.
Kizilcik Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce Nilay'ın saçma tavırları azalsın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Son bölümde Nursema ve Firaz aşklarına sahip çıkması güzeldi. Nursema artık mutlu olsun diyenler yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakırsanız sevinirim. Nursema ve Firaz'ın kararlı duruşunu gören Abdullah ve Pembe şok olacak. Nilay ise çekilmez tavırlarıyla devam edecek. Apo Işıl ilişkisi patlak vermesi ise bir adım kalmışken Işıl'ın hareketiyle daha hızlanacak. Kıvılcım ve Asude Hanım tarafından Işıl sıkıştırılınca Işıl'ın ne kadar para göz olduğu ortaya çıkacak. Abdullah da bunu görünce şok olacak ama Pembe de öğrenince Abdullah'ın pişmanlıkları daha geçmeyecek. Pembe acil boşanma davası açacak. Doğa ise artık şımarıklık tavırlarını göstermiş oldu herkese, babasının kızı oldu diyen yorumlar da gelmeye devam ediyor. Peki arkadaşlar, sizler Doğa'nın tavırları hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.